Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte yeni bir eFootball Ligim kariyerine başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu kariyerde alacağımız takım Hull City'nin, e, Acun'un aldığı HullCity. Acun'un alıp da hemen hemen batıracağı neredeyse. HullCity altmış milyon euro borcu falan varmış arkadaşlar. Adam takımı batırdı. Ama olsun, biz alacağız takımı. İngiltere ikinci Liginde ilk önce şampiyon olacağız. Sonra alacağız. Premier Lig'de şampiyon olmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen bakalım sıralamamız nasıl? Sıralamamız, sıralamamız yazmıyor ama yani ortanın altında bir yerdeyiz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar kadromuza bakalım. Konuşamadım. Arkadaşlar forvet hattımızın sol tarafında David Villa var. yüz üçlük hediye verilen kart. Onu aldım ben. Ortada Eto'o'nun yüz beşlik kartı var. Onun yanında e, Messi'nin iki bin yirmi iki Big Time kartı var arkadaşlar. Gerçekten gayet güzel bir kart. Hem falsoları olsun hem, e, ileri kaçışları olsun hem fiziksel teması olsun bayağı iyi bir kart. Orta sahamızda, ofansif orta sahamızda Mbappe'nin boşluk kollayan kartı var. Orta sahada Valverde ve Patrick Vieira var. Defans hattımızda Costacurta, Beckenbauer, Tony Adams, Turan var. Kalemizde Manuel Neuer var. Yedeklerimiz de hemen böyle arkadaşlar, göstereyim. Hepsini okumamıza gerek yok. Evet arkadaşlar, bu kadroyla böyle bir maceraya atlayacağız arkadaşlar. Çok oyalanmayalım. Hemen maça geçelim arkadaşlar. Efsane modunda oynayacağız. Bu maça haberiniz olsun. Efsane, efsane modunda devam edeceğiz. Onayla diyoruz, devam ediyoruz. İleri diyoruz. Oyuncuların form durumu iyi arkadaşlar. Hemen maçımıza geçiyoruz.
Ekranları başında heyecanla bekleyen herkese selamlar.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Yeri geldiğinde stresli, yeri geldiğinde heyecanlı, yeri geldiğinde ise hop oturup hop kaldıracak bu serüven için kemerleri bağlama zamanı. Bakalım bu sezon hangi unutulmaz anlar aklımıza kazınacak? Hep birlikte sabırsızlıkla başlangıç düdüğünü bekliyoruz.
Bakalım hangi unutulmaz anlar aklımıza kalacak arkadaşlar. Evet, oyuncular selamlaşıyor birbiriyle, tribünler falan filan.
Ne enerji ama! Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu.
Evet arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz.
Hazır sayılırız. Düşüncelerini alabilir miyiz Müjdat?
Futbolda dün diye bir şey yok. Artık en önemli şey yeni sezon.
Aynen öyle.
Taraftarlar gövde gösterisi niteliğinde bir start bekliyor. Beklentileri karşılamaksa sahadaki futbolcuların elinde.
Hemen kaptı.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Bence en önemlisi iki tarafın da profesyonel bir performans sergilemesi.
Thuram aldı topu, girdi araya. Gir kanka. Messi. Messi'den Eto'ya. Eto'nun üzerinde.
David Villa.
Ondan David Villa ne yapıyorsun kanka? Kanka tuşa basmadın kanka.
Evet, savunma paçayı kırpmayı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Ara pası attın basmadın kanka.
Taç atışı izleyeceğiz.
Evet taç. Patrick Vieira'yı böyle çektik. Topu al. Çok güzel kaç araya.
İstediğini başaramadı.
Messi kurtardın topu.
Messi. Enfes bir hareket.
Kurtardın topu Messi.
Ayaklarını müthiş kullandı.
Haydi David Villa olmadı.
Rakibini okumayı başardı.
Topu kapmamız lazım orada.
Tehlikeyi önledi.
Kapamadık. Costacurta hadi oğlum bas.
Ayak koydu.
Taca çıktı.
Yani şu ana kadar karşılaşmayı hiç izlememiş olsaydım bir şey kaçırır mıydım diye düşünüyorum. Pek de kaçırmazmışım gibi.
Kanka on altı dakika oldu, sakin ol ya. Hemen. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar efsane modunda bayağı zor bu arada, onu da bir söyleyeyim.
Geçmeyi başardı. Topu alıyor.
Aa. Hayır hayır, golü yememeliyiz.
Kafa topuna çıkıyor.
Golü yedik.
Oo, top kendi ağlarında.
Bu kadar çabalarken topu kendi ağlarına göndermek talihsiz bir olay.
Golü yedik.
Herkesin başına gelebilir.
Hakikaten öyle. Golü yedik arkadaşlar. Ama olsun. Biz buradan döneriz.
Şans bir an devreye girmiş olsa da skor tabelası şans dinlemiyor tabii ki.
Emin olun biz buradan döneriz arkadaşlar. Biz nerelerden döndük? Buradan da döneriz.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Gel buraya, gel buraya. Dön.
Vieira. Kontratak fırsatı.
Kanka kaçacak mısın araya?
Aradan bir pas.
Kaçtı.
Eto'o.
Çok güzel. Hayır Messi ya da.
Alçaktan gönderiyor.
Evet arkadaşlar, oyunun böyle saçmalıkları da var. Turan kaptırdı.
Aradan gönderiyor.
Efsane modunda oynuyoruz arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım.
Pasını verdi. Yakalayabilecek mi? Kurtulmayı başardı.
Evet arkadaşlar, adamlar bayağı böyle robot gibi oynuyorlar şeyde.
İlginç bir top geldi. Başarılı hakimiyet. İnanılmaz kalabalık bir savunma izliyoruz.
Top onlardan çıktı.
Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Gel Costacurta, attın adama, çok iyi.
Valverde.
Valverde.
Mbappe. Messi. Koşan arkadaşını Doğru ilerleyecek bir yol buldu. Şut şansı.
Çok güzel gol. Çok güzel gol.
Etkileyici bir gol. Gümbür gümbür dönüyorlar.
İlk yarı bitmeden skoru eşitledik arkadaşlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı.
Acun'un takımını uçuracağız. Hull City'yi uçuracağız. Hull City'yi şampiyon yapacağız.
Asla boyun eğmiyorlar.
Premier Lig şampiyonu yapacağız arkadaşlar.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Kafamıza taktık. Aynen öyle.
Dürüst olacağım.
Aynen öyle.
Ben de bitirişi onun yapmasını istiyorum.
Ben de istiyorum kanka.
Gerçekten başardı.
Ama böyle değil.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Haydi. Attın. Karşı karşıya. Eto.
Tribünlerde parasının hakkını almadı.
Eto.
Şuta çeviriyor.
Kaleci.
Mükemmel.
Kaleci, kaleci, kaleci.
Tekrardan yaptığı hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Eto bayağı iyi koştu arkadaşlar. Eto oyunun en hızlı forvetlerinden. Yani Eto ve Rummenigge oyunun en hızlı forvetlerinden arkadaşlar. Varsa kullanın. Başka bir şey demeyeceğim.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Hemen şöyle bir Messi alabilir miyiz? Hayır. Kim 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 bu? Hayır lan, seni istemiyorum Valverde.
Beckenbauer kısa oynamayı deniyor. Ve şut geldi.
Haydi Thuram. Adamsın Thuram.
Muhteşem bir gol.
Adamsın. O nasıl bir şut?
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu.
Çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu.
Yine de başarının hakkını vermek lazım.
İlk yarı bitmeden skoru geri çevirdik arkadaşlar.
Zor bir hedefi inanılmaz bir gol.
Geri dönüş yaptık. Baksanıza nasıl vurdu topa ya. Hiç beklemiyordum bu arada öyle vurmasını. Thuram'ın çünkü şutları kötü. Bayağı iyi vurdu. Tam köşeye. Şaşırttı. Hemen.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Vallahi geldi. Artı üç verdi. Oradan bir bir bitmeden bit. Hayır hayır hayır.
Vites yükseltiyor. Ve top sahipsiz kaldı.
Kaleci sende, çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Ah, hafızalara kazınacak.
Hemen basıyoruz oradan.
Ve ilk devre tamamlandı.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı bitti.
Herkes bitti diye düşünürken mükemmel bir geri dönüş izledik.
üç şutumuz var. üçü de isabetli.
Kolay kolay unutulmayacak bir maç.
Karşı tarafın iki tane şutu var. Biz kendi kalemize bir gol attık.
Evet, talihsiz bir an yaşadılar ama yine de onlar için iyi bir yarıydı.
Maalesef. Hemen başlıyoruz.
Maçı kontrol eden taraf hala onlar.
Devreyi tamamlıyoruz. iki bir.
Kötü kontra yiyoruz. Kötü kontra yiyoruz.
İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı.
Çok iyi.
Resmen hoşuna gitti.
Dön ona.
Mücadeleyi sevdiği ortada. Ve şut!
Ah, olmadı. Keşke David Villa'ya dönseydim ya.
Çabasının karşılığını aldı.
Eto kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Bir Messi Show yapalım arkadaşlar. Size özel bir Messi Show.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Size özel bir Messi Show. Konuşamadım yine. Ama ilk önce duran top kullanan oyuncuyu bir değişmemiz lazım. Valverde gel kanka. Gel kanka Valverde. Kısa köşe vuruşu, yan çizgi diyoruz. Ekran değiş. Kim geliyor? Messi. Evet arkadaşlar.
Kısa mesafeli oynuyor.
Kasmaman lazım.
Messi.
Kasmaman lazım. Kas.
Messi!
Huhu.
Top ağlarda!
Top ağlarda.
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Arkadaşlar grafikleri düşürdüm, o yüzden Messi kel gibi gözüküyor.
Olağanüstü, şahane bir gol.
Çünkü video kaydı alınca kasıyor bayağı.
İncelik eseri bir manzara.
Kasmaması için grafikleri düşürdüm.
O kadar güzel falso verdi.
Messi o yüzden böyle gözüküyor. Ama siz Messi'nin nasıl gözüktüğüne değil, nasıl oynadığına bakın. Evet.
Fark iki oldu.
Fark iki oldu. Çok iyi.
Noktada farkı daha da açmayı deneyeceklerdir. Bence artık maça daha pozitif bir açıdan yaklaşabilirler.
Dön. Aferin. David Villa. Top dönmedi. David Villa'da da bir gol atacağım.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor.
Eto'o ile attım. Messi ile attım. Bir tane de David Villa ile bir gol atacağım.
Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Dön kanka.
Messi. Pas başarısız.
O, o zaman Messi ile atarız abi.
Messi.
Aa.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Vallahi öyle yapıyor.
Çok azimli bir futbol oynuyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Arkadaşlar bir tane daha Messi ile atalım mı? Bir tane daha Messi ile. İlk videomuza özel Messi Show. Kısa köşe vuruşu, yan çizgi, ekran değiştir. Gel buraya Messi. Gel buraya Messi.
Valverde pası oynuyor.
Hop sıyrıldık, hop. Hop.
Messi!
Hop. İkinci gol arkadaşlar.
Ve gol!
dört bir yaptık.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Lionel Messi'nin Big Time Dünya Kupası kartı bayağı iyi bir kart.
Çok güzel, ustaca bir bitiriş.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok.
Bayağı iyi bir kart arkadaşlar.
Top resmen fikir değiştirdi.
Vallahi öyle. Yalan yok.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Fark üç oldu.
Çok yalan Tommy Adams.
Messi.
Dönemedi. Dönsek iyiydi.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Dönemedik. Thuram.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Neredesin? Gel buraya David.
İşte şut!
Güm.
Ve top ağlarda.
Bir tane de sen at. Herkes attı. Bir tane de sen at. Bir tane de sen at.
Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Bir tane de sen at. Ne olacak?
Evet Görkem, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi.
yetmiş birinci dakika.
Dahiyane bir hamle.
Çok iyi. Bitir. Ah be, Messi'ye gelmedi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Olsun. Haydi Patrick Vieira. Patrick Vieira. Olmadı.
Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz.
Beckenbauer. Aa, golü yedik. Herhalde golü yedik.
Vuruyor. Top boşa çıkıyor.
Manuel Neuer şaşırttı. Normalde yersin.
Evet, top zaman Kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Penaltı vermedi lan bu arada.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Ben orada penaltı verir diye bekledim. Vermedi penaltıyı arkadaşlar.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Herhalde müdahale topa o zaman. Hemen hemen hemen. Başladı hop. Dön kaleciye kanka. Kaleci dik kanka.
Neuer topu uzaklaştırdı.
O nasıl bir dikiş be? Al onu. Dön ona. Hayır. Hayır hayır. Çok iyi. Çok iyi. Mbappe'ye dönecektim. Analog başka yere kaydı.
Güzel yakaladı.
Kaleciye döndük. Çok iyi.
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Topu diktik. Haydi Eto.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar.
Eto güzel.
Artık onu markaja aldılar.
Bir gol daha atmamız lazım.
Evet, kritik bir anda harikade durum verdi.
Kylian Mbappe rakip baskı kurdu.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Rakip baskı kurdu.
Bu kadar basit.
Rakibin baskı kurmaması lazım bu kadar iyi.
İlerlemenin yolunu buldu.
Çok iyi. Mbappe koş. Bu silah boş.
Sola doğru bir top.
Mbappe koş. Haydi Thuram. Döndün Thuram.
Geriden hemen oynadı. Tempo yükseltebilirler. Bir taç fırsatı.
Ya ben mesela ya Mbappe bak bomboşsun abi, koşmuyorsun.
Ve topu rakibe hediye ediyor.
Önün bomboş, koşsana abi. Ya niye böyle şeyler yapıyorsun Mbappe'cim? Haydi. Top gelmedi.
Can sıkıcı bir durum.
Biraz da kastı ama maç bitti.
Ve bitirdi.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel oynadılar. Oldukça çekişmeli geçmesi beklenen sezona ümit ve mutluluk veren bir başlangıç yaptılar.
HullCity kariyerimizde Acun'dan devraldığımız takımın ilk kariyerinde
Messi maçın adamı ödülünü alıyor.
ilk maçımızı beş bir kazandık arkadaşlar.
Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Hoplayıp zıplıyorlar falan filan. İstatistik, istatistikler bu şekilde.
Gerçekten ciddi bir hazırlık yapmışlar. Bunu bu maçta gördük.
Messi maçın adamı yani.
Hücum hatlarına özellikle dikkat ettim ve korkutucu derecede efektif bir performans.
Turan falan filan var. Evet arkadaşlar, ilk videomuz böyleydi. beş bir kazanmışız bu arada. üç puan, avarajımız dört. beş gol atmışız, bir tane yemişiz. Birinciyiz, çok iyi. Evet arkadaşlar, mücadele başarısız neden? Neyse boş ver. Arkadaşlar ee, ilk videomuz böyleydi. Videoyu beğenirseniz abone olun, takip edin. Serinin devamını çekmeye çalışacağım olabildiğince. Hull City'yi Premier Lig şampiyonu yapmaya çalışacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya like atarsınız, yorum atarsınız. Herkese güle güle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.